Merhaba hocam, ben iki defa pnömotoraks yaşamış. İkinci seferde ameliyat olmuş. Yaklaşık 3 hafta oldu diyor. Dikkat etmem gereken şey nedir? Arasında sigara içtiğini söylüyor ve alkolü merak ediyormuş. Evet. Benden hocam sıkıntı olur mu? Bu ne kadar sürer? Nelerden uzak durmam gerekir şeklinde bir soru soruyor hastamız. Sevgili arkadaşlar, pnömotoraks akciğerin bildiğimiz gibi sönmesi durumudur. Yani akciğerin göğüs duvarı arasına hava birikmesi. Bunun çoğu zaman sebebi bilinmiyor. Ancak sigara kullanımının özellikle bu tip hastalıklara çok daha iyi bir zemin hazırladığını bildiren literatür bilgileri mevcut. O nedenden dolayı pnömotoraks olan, özellikle bülöz akciğer dediğimiz baloncukları olan akciğerdeki kişilerde sigara kullanılmak kesinlikle önerilmez. Hatta bazı hastalarımızda bu akciğerdeki baloncukların sayısı çok daha fazla olabiliyor. Özellikle sigara kullanıldığında bu baloncukların çok daha hızlı bir şekilde büyüdüğü, patladığı ve hayati tehlikeye yol açtığı gösterilmiştir. Ancak alkol genelde akciğerden ziyade karaciğere daha çok zararlıdır. Alkolle ilgili olarak şunu söyleyeyim. Sadece alkol olarak değil, vücudumuzun dışından aldığımız herhangi bir maddenin vücudumuzun geneline olumsuz veya olumlu etkileri kesinlikle bulunmaktadır. Alkol genelde zevk için alınan, vücudun beslenmesi için ihtiyacı olan bir madde değildir. Fakat kişiler nasıl karaciğere zarar oluyorsa belki çok daha az olabilir ama akciğere de zararlı olabileceği öngörülmektedir. Şunu unutmayalım, akciğer için esas önemli olan şey özellikle pnömotoraks olayında sigara kullanımının tamamen ortadan kaldırılması gerekmektedir. Ve alkolle ilgili de dahili bir klinikte görüşmenizde fayda olduğunu düşünüyorum.